Kayıttadır.
Kayıttadır. Evet.
Başla.
Şimdi Kabe'ye
Neyse
Apo isim say Apo.
Enkebir'e gelmişiz, sırada İrfan Duruk. Yarışmaya hazırdır. 1, 2, 3 başla.
İstanbul'dan katılıyor yarışmaya.
Ramazan.
İkinci sırada Ramazan Duruk. Boş babaki.
Hadi.
1, 2, 3 başla.
Allah sen yıkat.
Abi bu ördek gibi atladı. Sırada Ihsan Duruk.
Vay!
Sırada 1, 2, 3 Koçbaba. Çok güzel.
Salman Duru.
Evet, Selman Duruk.
Hadi Ramazan'ın oğlu.
Hondof.
Duru hadi.
Hadi ulan.
Sıraya hazırsın.
He.
1, 2, 3.
Evet. Başla.
Şimdi sırada Agit.
Agit. Agit şapkayı çıkar. Hadi.
Evet, sırada Velat.
Vela.
Yeganim Kabe'den gelmiş Hondof'a. 1, 2, 3.
Son olarak.
Evet, son olarak benim yeganim İbrahim Duruk.
Ama Yok ben atacağım yine.
1, 2, 3, atla.
Atlayış Abda Fatih için. Sıra Hüseyin Hüseyin.
Sırada Hasan Duruk kalmış.
Hadi aslanım.
Evet.
Abi gel abi.
Köpük, köpük, köpük.
Abi gel abi. Gel su buz gibi, su buz gibi.
Evet, sırada Hasan Duruk.
Ay!
Gel abi gel, güzeldir vallahi var ya.
Mamo, Mamo.
Hüseyin Duruk'un yerine ben atıyorum.
Fatih. Mamo.
Evet, Hüseyin Duruk'un yerinde İrfan Duruk kendi atıyor.
Mecbur. Amcaoğlu.
1, 2, 3.
Araba gidiyor, araba gidiyor.
Abi bekle, ben de geliyorum.
Atla.
Sırada Velad vardır. 1, 2, 3 atla.
Burada, burada.
Her bir şey.
Mamo.
Bütün ismi abi.
Hadi.
Sırada Mehmet yeğenim var. Her bir şey. Atla.
Ulan abi.
Vur hadi lan. Sıra bir daha İmran var.
Bir daha yeğenim var. 1, 2, 3.
İbrahim'den bir çeyrek. Hadi Hüseyin Duruk.
İhsan benim yeğenim.
Cumhuriyet altını.
Atla. Silva Parkı.
Sirvanlı çocuk. Selman Duruk.
Koro da basın li vir derast tafızî.
Evet. Selman yeğenim.
Evana dibine miratçı.
Eyvallah.
Hazırsın atla. Bu tehlikeliydi.
Koro tav kuşlav.
Evet, tehlikeli bu.
Babasının oğlu benim yeğenim.
Ammi. Ammi.
Evet.
Abi.
Sırada yine Agit var.
Abi gel arka arka yüzelim.
Her bir şey sana. Agit atla.
Şapkalı Agit. Abi gel arka arka yüzelim.
Şapkalı şapkalı.
İrfan.
Hüseyin ya ayıp ama ya.
Hasan.
Ya bu kimdi?
Evet. Agita Okbaba.
Allah
Libe libe. Hüseyin.
Hadi. Evet.
La şu da var be şu da var. Libe libe.
Sırada Hüseyin Duruk var. Atla. Fikri, la fikri kimlik.
Haydi Dombili Hüseyin, Dombili Hüseyin.
La İrfan fikri fikri.
Aha ulan amca da geldi.
Fikri.
Hüseyin hadi Hüseyin. Hüseyin orada atıyor kendini. Abi dikkat et de sar he.
No vera vera.
Evet. Hakem Afi Ali gelmiş orta hakem.
Hüseyin hadi Hüseyin. Hüseyin sıra Hüseyin'de.
Evet sıra Hüseyin Duruk'ta.
Hadi. Hacı Hasan. Bir çocuğa neyse. Gençler hadi.
Evet. Sayın seyirciler, arkadaşımız, kardeşimiz İrfan Duruk İstanbul'dan gelmiş.
Hadi hadi. Evet sırayla.
Kabe'den Enkebir'e gelmiş.
Kamil İstanbul'dan Diyarbakır'a gelmiş.
Bu da Enkebir'den suya atlamak için gelmiş.
Atıyorum.
1, 2, 3.
Sen niye beni söylemedin?
Seni de sırada.
Ya Cizre'yi niye söylemedin?
Ha valla Cizre'yi söylerim. Sen atla.
Aferin İrfan.
Sırada Ihsan Duruk var.
Lan çabuk baş
Evet. Ihsan da Silvan'dan gelmiş. Atla buraya. 1, 2, 3.
Hüseyin ayıp ya. Abi tamam
Ami hadi atla ami. Ami tam gel buraya atla gel.
Hadi hadi ulan.
Gel buraya.
Bizim bir tane misafirimiz daha gelmiş. Cizre'den gelmiş. Ramazan Duruk. Onu sahneye davet ediyoruz.
Saygılarla.
1, 2, 3 atla.
Saygılarla.
Tahta bir köye gitti bu. <laughs>
Abi yüzünü musun ya altı?
Figre, figre, figre. Ya boğulmuş bu.
Geleyim abi.
Figre, ya boğulmuş bu.
Nabre me.
Abi
Ez yüzme nizanim ev boşnak nabe.
Amca telefonu bırak atla.
On kadar kırkamı.
Amca hadi.
Abi süper süper su gibi süper güzel.
Ya hadi hadi.
Ya
Şaban hadi Şaban.
abi,
Yeminle de.
Hüseyin.
İso çık oradan biraz da atlayayım.
Birem de babece. Babece babece.
Apo, gel abi Şaban için atlayayım.
Hüseyin ver liber liber. Ya ver liber bireyim gelme.
Apo konuşmayı yap.
konuşma yapayım.
Yap.
Mesela abi
Kam winadî.
Aferin sana.
Abi.
Kuro teşma negote.
Tamam.
Serhat gel gel.
Tekrar atacağım tekrar.
Gel amca amca.
Mine kapat.
Bu sırada yoktu.
Gel amca
Bu ek olarak geldi amca.
Serhat'ım. Serhat'ım gel buraya. Gel buraya, gel buraya.
Bonus hediye bu.
Gel bir daha atla, ben seni çekim buraya.
Gel gel amca seni çeksin.
Hadi Serhat.
Ferruh, Ferruh.
Sen gel buradan buradan atla.
Ha buradan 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 kendine.
Gel buradan.
Erkek Serhat.
Ben buradayım.
Ha buraya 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 kendine.
Ya Esa. Ya çok
Oğlum seni kameraya çek.
Sen oradan aşağı in, oradan kendini atma. O küçüğünden kendini at.
İrfan.
Hello.
Seni kameraya çek kamera.
İrfan.
Hüseyin haydi Hüseyin.
Ya عرني لو تعرفيها بعرف.
Amca seni kameraya alsın.
Serhat'ım. Serhat.
Evet.
Gel seni amca seni.
Şaban'ın donuna bak <laughs> arkadaşlar. Ya Şaban gerçek Şaban. <laughs>
Gel buraya buradan atla.
Ya tamam.
Ya sen orada.
Ya ne ben şortumu giydim.
Serhat'ım.
Evet. Büyük sürpriz.
Şaban.
Amca Ali'den geliyor.
Nerede?
Evet sayın seyirciler geliyor.
Vay vay vay.
Alkışlayın.
Alkış alkış alkış.
Arası.
Oo!
Oğlum gel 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 gel.
Ha buradan kendi yeter hadi Serhat gel.
Sıra Abi Ali'dedir. Sıra onudur.
Serhat.
Aa. Selman.
No.
Selman onu sen.
Ne çocuğu?
Amca nerede? Yukarıdan mı geliriz?
Selam kiriya muhammed tayyar.
Yok. Yok yok yukarıda biz geliriz hemen.
Evet.
Çorapla girmeyeceksin ha.
Yegenler hepsi geriye çekildi. Sahayı boşalttı. Amcana bırakıyorlar.
Büyük amcamız burada.
Sizi tebrik ederim yegenlerim.
Kur'an apo baranı destek.
Apo.
Bu baranı destek.
Bekle. Hop.
Evet.
1 2
Alkışlayın, alkışlayın. Abi Ali alkışlayın.
Haydi apo haydi.
1, 2, 3.
2. Amca şu Ne ona kurbaşı.
Tamam tamam amca tamam.
No, no, valla no.
Ona kurbaşı.
Vallahi süper.
Evet.
Ne akbar şöyle ver başa.
Hadi hadi amca.
Hadi.
Yegenler hepsi onu bekliyorlar.
Lan Ali neyse o.
Ne ver nizme.
Vallahi av gelmez.
Al koy koy.
Aa.
Raja benim boğazım gitti.
Vallahi manyak o.
Hop. Pantolonu çeker. Ya ya.
Vallahi başı.
Ulan helal olsun.
Vara burada, vara sizden aç, vara burada.
Vallahi amca bir tane lo.
Alkış alacağım şu abi.
Vara burada. Vara burada.
Avcı mı dela? Apo.
Ya bu tabcım diye tağına davet etti.
Kur'an. Bu ne ki pardon.
Amcaya teşekkürler.
Mizgine.
Her bir şey amca.
Evet. Şaban nereye gitti? Şaban Erdoğan nereye kayboldu bilmiyorum.
Şaban. Abo. Şaban burada. Geliyor Şaban.
Ya hadi lo.
Şaban'ı tutu getirin arkadaşlar.
Yüreksiz olan iki kişi var. Karşımızda biri Recep, biri Fatih.
Ez abi. Ettin ama ez nizanim yüzme.
Bir tane daha kaldı, o da mizgindir. <laughs>
Düşmeyesin gülüm.
Aslında abi hep keşfeder.
Vallahi aybaşta
Ev ya basaydı yok.
Evet, Şaban sırada.
Vallahi muhabbet.
Hont fina. Hont fina, hont fina.
Tamam Şaban.
Hont fina.
Tamam Şaban
Vallahi hont fina. Ya bela bela apo bela.
Kuru haydi ayıp ela teveki gazi tetkini verin.
Herkes Şaban'ı bekliyor. Evet, Şaban.
Ama bir gül mu babacığım?
Evet. Oho!
Bozan brem ayıp ela ne şelvela.
De girdi. Evet, Şaban da giriyor.
Aslanım benim be. Yürü.
Şaban. Kim bu sakin? Vallahi ya sana 10, Hüseyin'e 0. Hüseyin sana 0 puan. Baba beni bak, bak, bak. Baba beni bak, derek kucaya terk. No, no.
Abi Ali Mamun No, no.
No. Evet, saha. Saha hepsi Hüseyin'indir. 1, 2, 3.
Ami oğlu ne soğuktur lan? Ama insan seni ya içinde.
Çama, çama, dışarı çamayın ha. Abi Ali. Açta terk et giri.
No, no.
Yesa.
Bana bir daha.